600'lü yıllar. Kalbinde derin bir yalnızlık hissediyordu. Kalbindeki yalnızlığını doldurmak için Hira mağarasına çıkıyordu. Bu kutsal yolculukta ise eşi Hazreti Hatice ona destek oluyor, yolculuğu için her defasında hazırlığını yapıyordu. Aylardan Ramazan, bir pazartesi, Ramazan'ın 27. gecesi. Hira mağarasında inzivada olan Hazreti Muhammed'in yanına Cebrail geliyor, bir insan suretinde. Okuma yazma bilmeyen Hazreti Muhammed'e buyuruyor, oku. Okuma bilmeyen bu yüce insan için şaşırtıcı bir istekti ve Cebrail'e ben okuma bilmem diyerek cevap veriyordu. Cebrail Hazreti Muhammed'e Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor. O gece tüm kainata bir kitap iniyor, ilk kelimesi oku olan bir kitap. Okuma yazma bilmeyen Hazreti Muhammed'in bir gecede okuma ve yazma mucizesiyle kalbindeki derin yalnızlığa son veren bir gece.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته.
الصبح بدا من ضلعته والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فولا وأولا أهدى الصبنان دلالته. فاق الرسل فولا وأولا أهدى الصبنان دلالته. فاق الرسل فولا وأولا أهدى الصبنان دلالته. كنز الكرم مولى النعم حادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم حادي الأمم لشريعته. أذكى النسب أعلى الحسب كل عربي في خدمته. أذكى النسب أعلى الحسب كل عربي في خدمته. أذكى النسب أعلى الحسب كل عربي.
Kadir kelimesi sözlükte güç, şeref, hüküm, kıymet anlamlarına gelmektedir. Kadir Gecesi terkibi ise dini literatürde Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başladığı gece manasında kullanılmaktadır. Zaman ve mekanlar kendilerine vuku bulan önemli hadiselerle değer kazanırlar. Kadir Gecesi'nin kıymeti ise Kur'an'dan gelmektedir. Çünkü Yüce Allah'ın insanlara son hitabı ve evrensel mesajı olan Kur'an bu gecede indirilmeye başlamıştır. Bu gece kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü, taştan, tahtadan ve helvadan yapılmış putların ilah kabul edildiği, zulümatın kol gezdiği ve cahiliye karanlığının çöktüğü diyarların İslam nuruyla tanışmaya, Kur'an'la aydınlanmaya ve Hz. Muhammed'in risaletiyle şereflenmeye başladığı gecedir. İnsan için yenilenme ve diriliş vesilesi olan Ramazan ayında saklı bulunan Kadir Gecesi, insanlığın sonsuz saadetine vesile olacak fırsatlarla gelmektedir. Yüce Allah, Kur'an'da Kadir Gecesi'nin 1000 aydan hayırlı olduğunu bildirmektedir. Peygamber Efendimiz de bu ayda öyle bir gece vardır ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu gecenin hayrından mahrum kalan 1000 ayın hayrından mahrum kalmış gibidir buyurarak Kadir Gecesi'nin önemine vurgu yapmaktadır. 1000 ay yaklaşık 80 yıl, 80 yıl ise bir ömürdür. Bunun için Kadir Gecesi'nde yapılan ibadet ve taatler 80 yıllık bir ömür boyunca yapılanlarla bedeldir. Her ne kadar bazı alimlere göre bu ifadeler kesretten kinaye olsa da bir yönüyle Allah'ın rahmetinin ve lütfunun da bir tecellisi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Müminler için geri çevrilmeyecek bir kapı niteliğindedir. Bir hadis-i şerifte geçmiş ümmetlerin uzun ömürlü olmaları sebebiyle fazla sevap kazanmalarına karşılık Müslümanlara da Kadir Gecesi'nin verildiği belirtilmiştir. Bu hususiyet başka hiçbir geceye verilmemiştir. Öte yandan Kur'an'da dile getirilen ilahi müjdeler, başta Hz. Cebrail olmak üzere meleklerin fecre kadar yeryüzünde dualara, zikirlere ve tilavetlere ortak olmalarıyla taçlandırılmaktadır. Yeri ve göğü yaratan Allah Celle Celaluhu tüm insanlığa net bir mesaj bırakmıştır. Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم.